Kibritçi Kız Masalı. Yılın son günüydü. Hava çok soğuktu. Lapa lapa kar yağıyordu. Akşam olmak üzereydi. Dışarıda başı açık, yalın ayak küçük bir kız yürüyordu. Sabah evden çıkarken ayağında annesinin eski bir ayakkabısı vardı. Ama ayakkabılar büyük geliyordu. Karda yürürken düşüp kaybetmişti. Küçük kızın ayakları soğuktan morarmıştı. Elindeki kibritleri satmaya çalışıyordu. Ama sabahtan beri bir kutu bile satamamıştı. Ne kadar hüzünlü bir hikaye, değil mi? Soğuktan donmak üzereydi. Karnı çok acıkmıştı. Evlerden mis gibi yemek kokuları geliyordu. Küçük kız kibrit satamadığı için eve gidemiyordu. Çünkü babası çok kızacaktı. Zaten evleri de sokaklardan daha sıcak değildi. Kızcağız bir evin köşesine büzüşerek oturdu. O kadar üşümüştü ki bir kibrit yakıp ısınmaya başladı. Kutudan bir kibrit çıkardı ve yaktı. Kibriti ellerinin çevresinde gezdiriyordu. Sanki gürül gürül yanan bir sobanın aleviyle ısınıyordu. Kibrit birden söndü. Bir kibrit daha yaktı. Kibritin ışığı duvarı aydınlattı. Duvar birden kayboldu sanki. Şimdi evin içerisi görünüyordu. İçeride bir sofra kurulmuştu. Sofrada nar gibi kızarmış bir tavuk duruyordu. Emir, gelip dinler misin? Tam elini uzatıp kızarmış tavuğu alacağı sırada kibriti söndü. Küçük kız o an karşısında tekrar karanlık duvarı gördü. Kız bir kibrit daha yaktı. Bu kez kendisini süslü bir çam ağacının altında buldu. Ağaçta çeşit çeşit oyuncaklar vardı. Ağacın güzelliği karşısında açlığını ve üşümesini unutmuştu. Oyuncakları almak için uzandığında elinde yanan kibrit yine söndü. Ağaç birden ortadan kayboldu. Ağacın kaybolduğu yerde pırıl pırıl yıldızlar duruyordu. Hemen bir kibrit daha yaktı küçük kız. Bu kez kibritin alevi etrafı daha fazla aydınlatmıştı. Bu aydınlığın içinde büyükannesi belirdi. Büyükannesi sevgiyle güler yüzle duruyordu karşısında. Büyükanne diye bağırdı. Beni de götür büyükanne. Biliyorum o sıcak soba, nar gibi kızarmış tavuk, o güzel ağaç gibi sen de gideceksin. Kibritin alevleri küçülmeye başlayınca aceleyle kibritleri arka arkaya yakmaya başladı. Çok sevdiği büyükannesinin gitmemesi için yalvarıyordu. Alevlerin içinde büyükannesi daha da yaklaşmıştı. Kollarını küçük kıza uzattı. Bir kibrit daha yaktı küçük kız. Ortalık gün gibi aydınlanmıştı. Büyükannesi hiç böylesine güzel görünmemişti gözüne. Onun sevgi dolu yüzü küçük kıza bütün acılarını unutturuyordu. Elinde kalan son kibriti de yaktı.
Bu sırada büyükannesi kollarını uzatarak onu kucağına aldı. Küçük kız birden rahatladığını hissetti. Artık ne soğuk vardı ne de açlık. Ertesi sabah oradan geçenler kibritçi kızı ölü bulmuşlardı. Oturduğu köşede incecik şalına sarılmış, yüzünde tatlı bir gülümseme. Görenler onu soğuktan donarak öldüğünü anlamışlardı. Küçük kızın önünde yanmış kibritler duruyordu. Zavallı kızcağız, kibritleri yakarak ısınmak istemiş diyorlardı. Ancak hiç kimse onun gördüğü güzel hayalleri bilmiyordu. Küçük kız çok sevdiği büyükannesine kavuşmuştu. Furkan, kibritçi kız niçin evine gitmek istemiyor?
Babası ona kızar diye bir şey toplayamadı diye.
Aynen, satış yapamadığı için değil mi?
Evet.
Emir, bunu da sana soralım. Kibritçi kız ısınmak için ne yapıyor?
Kibritleri yakıyor.
Evet ve hayaller görüyor değil mi? <laughs> Melek Nur, kibritçi kız niçin büyükannesiyle gitmek istiyor?
Bilmiyorum.
Neden?
Çünkü soğukmuş.
Üşüdüğü için değil mi?